Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Dur bekle ben. Arkadaşlar ona like atmayın.
ya, ya.
Arkadaşlar bugün
Yedi, sizlerle birlikte yedi üç
otobüs otobüs simülatör oynayacağız. Yağlı elde oluşturacağım şimdi.
Banana. Banana. Demir Ömer yap diye oluştu.
O yap diye mi oluşturayım?
Hayır, Demir Ömer. Pardon, Demir.
Tamam oluşturacağım. Adam bir karakter yapayım. Devam et. Hayır. Avatar seçmek istiyorum. Ha, onu yapma dur. O çok kötü. Ben şunu yapayım mı?
Ya.
Onu yapacağım.
Aa, aa bak bu bana hiç çok benziyor bu.
Var mı?
Firma logosu da şey oldu.
Ne olsun?
Firma logosu. Omuz'a benzer olsun.
Ya, ya.
Ama benim tabletim bana ne ya?
Paylaşmak güzeldir.
Firma. Firma ismini tahmin ne koyacağım?
Banana. Banana. Ya oğlum.
Buna şoför ismi.
Demir o. Demir yaz. Ya ne yapıyorsun ya? Ben mi
<laughs> Ya vallahi ya. Emir. Ne koyacağım söyle.
Firma ismini ne koy söyleyeyim mi?
Bak bence ne koyalım biliyor musun?
Ne, ne koy?
Firma logosu. Aa, firma ismi pardon.
Firma ismi. <laughs> Troll firma ismi. <laughs>
Şoför ismini de şoför ismi koyalım.
Oğlum çok mantıklı ha. Şoför. Şoför ismi. Şoför ismi.
Aa dur, yanlış yazmışız.
Ne yapmışsın?
Şo.
Şoför.
Şoför ismi.
Şoför ismi.
<laughs> Şoför ismi şoför.
Evet, şimdi oluşturuyoruz. Atıyorum bom. Bom.
Evet. Evet oluştu. Şoför ismi diye.
Kariyer.
Evet arkadaşlar, dünya gününde firmanın da firma ismi.
Arkadaşlar yani siz görüyorsunuz ki o gö gösterdiğim şey çok iyi. Bunu gösteriyor. Bu oyunun lideri. Gerçekten. Lütfen bekleyin. Hayır, beklemeyeceğim ben. Ben beklemeyeceğim. Sabırsız bir çocuğum ben. Hadi lür. Lür.
Yeme dediğim.
Arkadaşlar siz izleyin. Oo, tam bir tane atmasana. Bir tane var ya. Benim de yemek istemiyorum. Sen nasıl kötü bir arkadaşsın?
Al al.
Evet, tamam ver.
Allah reklam bitti.
Bir şey söyleyeyim mi? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Bayağı dibime koyarsın. <laughs>
Arkadaşlar biz oyuna geçip geliyoruz tekrardan. Evet arkadaşlar girdik oyuna.
Arkadaşlar köşe kapmaca beş yüz on altı C. Çok güzel bir isim değil mi? Otobüs simülatör ismi Tondi. Arkadaşlar bakın şuraya bakarsanız yükleniyor yazıyor ve otobüs gidiyor. Kırmızı otobüs diyor.
Ve patlıyor. Bir yerde.
Patlamıyor.
Patlayacak.
Patlamak. <laughs> Otobüs direkt oturdu orada biliyor musun? Böyle şeyler çıktı.
Güzel kaçıyor.
Arkadaşlar şöyle. Hmm.
Hepsini al.
Hayır. Bizim seçtiğimiz hangisi?
Ay gitti.
Bak kardeşim. Niye hiçbirini alıyorsun? Biz bunu seçtik değil mi? İşe al. Mağaza. Adamı işe alacağız. O adamı işe alacağız. Yes! Firma ismi. <laughs> Arkadaşlar reklam izle, ödüle kazan. Arkadaşlar gördünüz mü? Hile vardı orada. Onu nereden açıyoruz? He tamam anladım.
Ben de bilmiyorum ki.
He şoför. Şoför oluştur.
Sefer sefer. Dur be.
Bak şu şuradan şuradan ta, Türkiye'den arkadaşlar İstanbul'a gideceğiz. Burası İstanbul.
Tekirdağ'dan İstanbul'a.
Bunlar. Evet. Zaten Türkiye haritası. En büyüğünü ben alayım.
Evet.
Hmm. Şoför hazır. <laughs> Şoför yazmış da şoför hazır yazacağım. Tabii de kardeşim burada. Telefon.
Bu arada arkadaşlar banana.
Şaka. Arkadaşlar bakın oyuna başladık. Ne anlamı? Olsun. Ne?
Şoförlerin bazı sürücülerin isteklerini yerine getirmeliyiz.
Dursana bir şey vardı ya.
Banana.
Buraya mı gireceğiz?
Hayır.
Dur. Gel. Aha yolları gördünüz mü?
Ne?
Yolda gördün mü?
Ne?
Yola bak. Ta bizim taşlıklar bu. Hiçbir şey anlamadım değil mi?
Ne?
Oğlum dur. Hmm, akıl sağlığımız gitsin. Gidiyorduk.
Gülme isimler. Yanlış, yanlış.
Ne tarafa gideceğiz o zaman? Dur lan. <clears throat> İşe bak lan. Arkadaşlar biz yerimizi bulup geliyoruz. De, arkadaşlar Demir'in sayesinde çok güzel bir şaplak atacağız. Duvara kafamızı kafama atacağız.
<laughs>
Dur lan. <laughs> Otobüsle çarpmıştık arkadaşlar.
Hayır, otobüs ayıp olacak ama poposuyla öpüştü. <laughs>
<laughs>
Resmen öyle oldu abi.
Abi evet. Dursana. Ben nasıl?
Oo, dur dur. Bu sefer bizim konumuz. Aa, oldu lan. Bak, Mercedes. Arkadaşlar ara, ar, arkada arabalar var. Bunun düş.
Mercedes otobüs bulduk.
Bize Mercedes olabilir miyiz acaba? Yok, film ismiymişiz biz.
<laughs>
Geri geliyorum abicim, çok yoruldum. Lütfen biraz mola vereyim ben.
Ya.
Allahu Ekber. Adam üstünden geçtik.
Fark etmez yok ama değil mi?
Evet. Az önce insan bizim içimizden geçti.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz şuraya da geçip geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, sonunda fark ettik.
Saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu.
Ne oldu? Şunları kapatalım.
Şimdi yolda öyle gitmeyeceğiz herhalde. Evet.
Ne oldu?
Baban geliyor almaya.
Of ya.
Ama bak dinle. Dinle bak beni bak.
Olma, olma.
Saat bak dinle beni, saat dört ödevlerim varmış almam lazım.
Rota oluşturuldu.
Hadi kalk şey. Üstü, üstünü değiştir kalk.
Of ya. Arkadaşlar videoyu bitirmemiz gerekiyor.
Beş gün sonra gene geleceksin. Hatta dört gün sonra gene geleceksin.
Arkadaşlar videoyu bitirmemiz gerekiyor. Görüşmek üzere, bay bay. Başka bir şey.